Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Green Card'dan bahsedeceğim. Bilmeyenler için Green Card, Amerikan hükümetinin 1990'dan beri dünya genelinde 55 bin kişiye çekilişle verdiği bir vize türüdür arkadaşlar. Ve Green Card arkadaşlar geçici bir vize değil, kalıcı bir vize. Amerika'da ömür boyu yaşayabilir, çalışabilir ve yerleşebilirsiniz. Normalde başvurular Ekim-Kasım ayında bir aylık bir periyotta yapılıyor ve sonuçlar arkadaşlar Mayıs ayının ilk haftasında açıklanıyor. Ancak bu sene sonuçlar Haziran'ın 6'sına ertelendi koronavirüsten dolayı. 6 Haziran'da DV lottery, yani kendi resmi sitelerine girdiğinizde oradan bakabiliyorsunuz. Başvuru için de, yani bir sonraki çekilişe katılabilmek için de aynı siteyi kullanabilirsiniz. Ben şu an arkadaşlar bilgisayarda ekran kaydı alarak size eğer başvurduysanız geçen çekilişe sonuçlara nereden ve nasıl bakabileceğinizi, başvurmadıysanız da bir sonraki çekilişe hangi siteden katılabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Son bir şey daha değinmek istiyorum. Arkadaşlarım da dahil çok fazla kişi ücret ödeyerek Green Card'a katıldığını söylüyor. Arkadaşlar Green Card ücretsiz, ancak siz Google'a Green Card yazdığınızda birçok firmanın sponsorlu reklamları çıkıyor ve sizden 100 TL, 200 TL, 300 TL gibi ücretler alıp sizin adınıza başvuru yapıyorlar. Sizin yaptığınız başvuruyla onların yaptığı başvurunun hiç farkı yok. Sadece onlar bunu ücret alarak yapıyorlar. Başvurmak çok kolay, çok kolay arkadaşlar. 2 ya da 3 dakikanızı alıyor. Dijital bir tane fotoğraf ayarlamanız gerekiyor. Biyometrik fotoğraf. Onu bilgisayardan ayarlayabilirsiniz. Kendiniz çekebilirsiniz evde. Bunu dönüştürücüler var arkadaşlar. Biyometrik fotoğraf yapıyor. Amerika'nın kabul ettiği boyutlara göre. Fotoğraf ayarlıyorsunuz. Pasaportunuzun olması gerekiyor arkadaşlar. Pasaport zorunluluğu geldi en son Green Card düzenlemesinde. Pasaportunuz olmadan başvuru yapamıyorsunuz. Pasaport bilgilerinizi giriyorsunuz. Kendi kimlik bilgileriniz, işte okuldur, lisanstır vesaire bilgilerinizi girdikten sonra 2 ya da 3 dakikada arkadaşlar, zaten yanlış hatırlamıyorsam 1 ya da 2 sayfa gibi bir başvuru sayfası var. Onu doldurduktan sonra zaten bir ekran gelecek. Eğer onaylandıysa, başvurunuz onaylandıysa Success diye bir ekran geliyor. Orada Confirmation Number, en altta dijital imza çıkıyor arkadaşlar. En üstte soyadınız önce geliyor. Ardından adınız çıkıyor ve doğum tarihiniz geliyor. Bu başvuru sayfası geldikten sonra arkadaşlar bunu saklıyorsunuz. Bir sonraki yılda Mayıs ayında başvuru ekranı açıldığında Confirmation Number'ınızı girip arkadaşlar oradan kazanıp kazanmadığınıza bakabiliyorsunuz. Kazandıysanız has been selected, kazanmadıysanız has not been selected yazıyor ekranda. Ben şu an tüm süreci, yani başvurduysanız sonuca nasıl baktığınızı ve kazanmadığınızda nasıl bir ekran geldiğini, çünkü ben en son kazanmamıştım, nasıl bir ekran geldiğini göstereceğim. Ve başvuru için de, yani bir sonraki çekilişe başvuru yapabilmek için de hangi siteyi kullanabileceğinizi bilgisayar ekranından görüntü kaydı, ekran kaydı alarak göstereceğim. Şu an bilgisayara geçiyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu an sizlere geçen sene Green Card çekilişine başvurduysanız sonuçlarına nereden ve nasıl bakacağınızı, başvurmadıysanız da bir sonraki çekilişte nasıl ücretsiz bir şekilde başvuru yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar dv lottery yazıyoruz Google'a. Resmi site bu arkadaşlar. Normalde çok daha farklı siteler çıkıyor sponsorlu. Onlar reklam arkadaşlar. Danışmanlık şirketlerinin sizden 100 TL, 200 TL, 300 TL alarak sizin adınıza başvuru yaptıkları siteler arkadaşlar. Ben resmi siteye giriyorum. Başvuru da arkadaşlar buradan yapılıyor. Sonuçları da buradan bakılıyor. Ben geçen sene yaptığım başvuru değil, ondan önce yani 2 sene önce yaptığım başvurum vardı. Onun sonucuna bakacağım arkadaşlar. Check status diyorum. Continue diyorum. Ve arkadaşlar bu 2 sene önce benim yaptığım başvuru. Başvuru yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir sonuç geliyor. Mesela success yazıyor burada. Başarılı olarak başvuru yapıldı diye. Ve burada adım yazıyor. Burada soyadım. Şu numara çok önemli arkadaşlar. 2020 ile başlayan. Bu numarayla kontrol ediyorsunuz sonuçlarınızı. Doğum tarihim yazıyor. Burada da dijital imzam var arkadaşlar. Benim mesela numaram bu. Buraya arkadaşlar numaramı girmem gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz alttakini niye seçmiyorsun? Alttakini seçtiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi kabul etme, tekrar yazmam gerekiyor. Başvuru şu arkadaşlar, confirmation number. Şuradaki arkadaşlar çok önemli. Soyadım, doğum tarihim ve arkadaşlar alttaki numarayı yazıyorum. Submit diyorum. Zaten o sene kazanmamıştım arkadaşlar. Yine aynı sonuç çıkacak bende. Numarayı yanlış yazdım. Şurada bir tane F olması lazımdı bir yerde. Evet, V'lerden sonra bir tane F var. Şu an olacak. Ben 2 sene önce arkadaşlar kazanmamıştım. Has not been selected yazıyor. Kazanmadığınızda arkadaşlar bu geliyor. Kazandığınızda selected olarak, yani not olmuyor burada. Şunu yok sayın arkadaşlar. Has been selected oluyor kazandığınızda. Başvuru da arkadaşlar sonuçlar da bu siteden yapılıyor. Yani başvuruya da buradan, başvuru da buradan yapılıyor. Sonuçlar da buradan bakılıyor. Resmi site bu. Google zaten yazdığında direkt çıkıyor. Başvurduysanız umarım 6 Haziran'da kazanırsınız. Başvurmadıysanız da Ekim ayındaki yeni başvuruya katılırsınız. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.